Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. G T A Vice City'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsınız en son e, bir tane psikopat bir tane adamı kovalamıştık. Psikopat mı desem, terörist mi desem bilmiyorum ya, aman anladınız işte. Kovalamıştık. En son onun olduğu evi bulmuştum. Ve şimdi onun işini tamamen bitirme vakti gelmiştir. Ver bakayım arabayı. Böyle de ezerim. Arkadaşlar kesinlikle şarkı açmıyorum bu oyunda. Çünkü var ya, geçenki videoya bir telif gelmiş. Hayır o telifin neyse. Şimdi ıı, o telifle var uğraşacağım diye. Neyse en azından uğraşabildim, düzeltebildim. Yani. Ama gerçi bunun da bedeli oldu. Ee, sesim biraz cızırtılı geldi. Bu, bu hiç hoş olmadı. Neyse. Yok, videonun başında bir problem yoktu. Hadi onuncu dakikasından falan sonra sesim bir anda cızırtılı gelmeye başlamış. Yani cidden bu çok kötü kardeşim. O değil de ben yanlış yerden mi gittim? Yok ya. Buradan gitsem ne fark eder? O değil de ben bir ara kıyafetimi değiştireceğim ha. Takım elbiseli bence daha hoş olur diye düşünüyorum. Hop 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 hop, önüme çıkma. Şimdi hop of, çok kötü bir hatıra bırakmışım. <laughs> Diye gülünür buna. Evet, o değil de ben mikrofonu şöyle bir köşeye atıyorum. O mikrofon bayağı bir hasar alıyor nedense. Bir dahaki sefere düzgün bir şekilde koysam iyi olacak. Park edelim. Oho, çok güzel. Park edişime hayranım. Şimdi göreve gitme zamanı. Evet, Venom Paint seksen altı mı? Bu da ne? İzleyelim.
What kind of incompetent fool are you? Fool! Fool!
Adam yine hakaretleri dayadı.
Fool! Fool!
Telefonu da kırdı.
Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
Ulan kim bilir o tarihi eser bir vazoydu. Niye atıyorsun?
These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! They'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Adamın kafası güzelleşmiş iyice.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Hmm, biz Diaz'ı oyun oynayacağız ha. <laughs> Helikopterinin canı da varmış, çok güzel. Bu görevden bayağı bir zevk alıyorum.
One thing puzzling me. What's with Quentin?
Radyoyu kapat diyeceğim de.
I don't know. I always kind of liked it.
Lan radyoyu kapa lan.
Vance, yeah.
Yönelz bir şey ne diyeyim senin.
You hate Lance Vance? Hey, I got enough of that at school.
Şimdi. Bak bunu ateş et, patlat bunu, tamam.
Lance Vance, poor bastard. Where the hell are we headed anyway?
Evet evet evet.
Prawn Island!
Crown Adası ha, bu çok güzel olur bu.
You ever fly one of those from a whirly?
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Alıştırma, zevkli bir alıştırma olsun, hadi bakalım. Ya abi ya, bu şarkıdan telif gelirse vallahi lan senin bir şeyine ederim dans.
We're almost there. We'll make a couple of passes.
Bak şimdi.
I'll take out as many guns as you can.
Evet, bu helikopteri de patlattık, güzel güzel.
Then I'll set you down, and you're on your way.
Ya Lance bak gözünü seveyim, kapat şu radyoyu, yoksa bak bir şeyine ederim senin. Ya. Ya abi. Şarkına sokayım senin.
Damn, this is the war zone.
Öldür.
Let's take out some of those guns.
Lan isabet ettiremiyorum. Lan şarkıyı da kapatamıyorum, ne güzel ya. Heh, tamamdır. Hadi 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 hadi. Gel gel gel. Hop hop. Hadi hadi. Ya Lance ya, aman kapat şu müziği ya. Of. Sinirimi bozdu yine. Of. Sinirim bozuldu ya. Geber.
Taking hits here, man.
Biz adamın ağzına bile deşeriz. Hadi. Bunu da ateş, bunu da hadi. Hoppala. Ee, ondan sonra ya oyun sesini mi kapatsam cidden ya. Ben şu an hakikaten güvenemiyorum ha. Ben kapatacağım var ya. Sırf ondan telif hakkı gelirse cidden uğraşmak zorunda kalacağım ama şuraya kadar indir sesi. Cidden arkadaşlar özür diliyorum. Yalnız yani bundan telif hakkı gelirse çok kötü olur, o yüzden sesi kısmak zorundayım. Atış yap bakayım. Tamamdır şimdi. Ya hala duyuluyor ama ya. Ben full mü kıssam daha mı iyi olacak?
This thing ain't cheap to fix.
Helikopterden kapatamıyorum şu sesini. Umarım telifli bir şarkı değildir. Yoksa var ya lan sana ana bacı küfür edeceğim sana. Aa, orada duruyormuş öyle. Ya <laughs> çabuk indir beni. Hadi. Hadi hadi hadi. Aa, onu da öldür. Şunu da headshot atacağım da boş ver. Sniper değilim sonuçta. Heh. Bak bak şuradaki ibneyi var ya, şuradaki. Onu öldüreceğim. Heh. Ha, öldürdüm. Şunu da al, tamamdır.
You're on your own from here. Good luck.
Evet. Eyvallah Lance. O şarkıyı kapat bak, yoksa bir şey ne derim senin. E nasıl ineceğim? Heh. Tamam indik. Aç bakayım sesi. Sesleri daya.
Nobody can stop me.
I crush my enemies and dance on their
Evet. Hadi devam edelim. Aksiyon başlasın dostum. Gelin gelin gelin. Heh, bu bir. Evet, bir polis de peş. Gelin gelin. Tommy Reis geldi. Eğilin. Biz adamın var ya ağasını bile deşeriz oğlum. Şu an silahları alabiliyor muyuz mu? Yok, alamıyoruz galiba. Alamıyor muyuz? Yok. Değiştirmek zorunda kalacağım. Ahahaha. İki polis düştü ya. Evet, aldım. Gel Lance. Bu şarkıyı da kapatmış. Güzel. Ama o şarkıdan telif gelirse sülalesine saydıracağım. Cidden. Şimdi. Oo, köprüler açılmış. Güzel. <laughs> İntihar edeni gebertin diyor. Evet, bizim Türkler çok güzel çevirmiş. Yani kendileri doğaçlama olarak eklemişler yani.
We interrupt your programming to inform you all bridges in the Vice City metropolitan area have been reopened.
O değil de ben şarkıyı nereden değiştiriyorum abi?
Hurricane Hermione has not hit the city. Sorry for any inconvenience.
Hakikaten ben radyo değiştiremiyorum var ya. Çok ilginç. R'den değiştiriyordum. E ne oldu ki bu ayarlara? Anlamadım ki. Ben helikopterde dedim değiştirebilirdim de değiştiremedim. Bir hata mı oldu, bir şey mi oldu? Çünkü var helikopterde değiştirememem çok garipti doğrusu. Oo, yalnız araç patlayacak. Ama bir saniye, ben bir kıyafet değiştireceğim. Oyun biraz kasmaya başladı. Nedense. Baba baba. Ben bir telefona cevap vereyim ama kötü olmasın durumumuz. <gasps> Oh be, iyi ki bana suç atmadılar. Tava bas. Hey man, beni aramışlardı ama. Neyse. Cidden beni aramışlardı, ne oldu? Hakikaten. Aha, cevap ver.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done.
Olur yederiz.
So please help me. You can find me at the boat, huh?
Buluruz. Yatta. Ha, şimdi C, D, A var. Heh, hangi birine yetişeceğiz şimdi? Heh, işte bu kıyafetle daha iyi oldu. Gel.
Come on, tough guy.
Evet, bisiklet hırsızı Tommy. <laughs> Baba çekilin yoldan. Şimdi ben hangisine gideyim acaba? Tamam, şimdi bak D'yi hallettim. Hadi o zaman albay yardım istedi, ona gidelim hadi.
Bu oyunu bir yere bitirdikten sonra serbestte takılırım, öyle düşünüyorum yani. Oh, adamı fena ezdim. Ama hiç parasını alamayacağım. Belki çıkmamıştır, boşuna inmeyeyim yani. Hop, of. Yalnız ay fena ezdim ya. Şimdi yalnız iki para çıktı. Boşver, para paradır. Of, buna da bir yumruk çakamadım, neyse. Dur bakalım, albayın sorunu neymiş? Öğrenelim. Efendim, evet efendim. Sir, yes sir.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town.
Hay şey ne edeyim?
Pick it up for me.
Abi bu görev.
Once you get it, I want you to call me immediately.
Abi ben bu görevi nasıl geçeceğim? Heh, nasıl geçeceğim? Ya ordu tankını çal diyorsun da bu kolay mı şimdi ya? Abi nasıl çalacağım? Cidden nasıl çalacağım abi? Ben bu ordu tankını nasıl çalacağım kardeşim? Nasıl çalacağım? Oha. Ya ordu tankını çalmak da. Ya o değil de. Ya ben kayıt etmeyi unuttum ya la. Ya yapma. Bütün silahlarımı kaybedersem şimdi o zaman ağzıma verirler ondan sonra. Neyse. Yine silahçı dükkanında bütün silah, e, paralarımı harcamak zorunda kalacağım. Yani yapacak bir şey yok. Ee, ya abi bu ordu tankını nasıl çalacağız ya? Abi cidden ordu tankını çal diyor bana ya. Ya böyle be- biz en iyisi arabayla mı şey yapsak? Bir saniye. Abicim. Gel. Al bakayım şunu. Ya ben nasıl çalacağım ya? Hep panzer yazıp da geçerdim ben bu görevi. Abicim cidden nasıl geçeceğim kardeşim? Şimdi her an gözükebilirler. Askeri alan kapatılmış ha. Ben size şimdi bir kapattıracağım. Oğlum yandınız oğlum siz.
Heh, aracı şurada kitle bakayım. Ha, bir sniper olayı da iyiydi ya. Ben şimdi bunları nasıl pusuya düşeceğim? El bombası var mı? El bombası yok mu? Yokmuş. El bombası yok. Çok güzel. Çok harika. Çok iyi. Evet, askerleri şuradan bir selamlayalım. Askerler selam. Biz ben her zaman saygı duymuşumdur da. Şimdi nasıl çalacağım ya?
Convoy, halt! Get that civilian vehicle out of our way!
Sir, moving vehicle, sir!
Bismillah. Lan ay.
Civilian, move away from the tank!
Anın.
Okay, platoon, move it out!
Abi nasıl çalacağım ya? Hile mi yapsam? Arkadaşlar hile yapacağım da bana kızar mısınız ya? Ama cidden. Ya nasıl ya, ben nasıl yapacağım bu görevi?
Civilian, move away from the tank!
Emredersin komutanım.
The good advice of friends unneeded. The best of plans mislaid.
Heh, gelin. Ee, durdular mı orada? Yok, durmamışlar, devam ediyorlar. Ya ben şimdi nasıl yapacağım abi bunu? Hocam. Ya bu nasıl bir görevdir ya? Cidden. Heh. Hoppa!
Position!
Hay! Allah'ım! Allah'ım! Anam! Allah'ım sen yardım et. Anam, bütün askerler çullandı üstüme. Çabuk! Go! Go out! Go go go! İlk defa tank kaçırıyorum ya. Vallahi. Ay, şu an var, ilk defa yapıyorum şu görevi, çok heyecanlıyım. Tamam. Devam et, devam. Kutay yaparsın sen bu görevi, hadi. Ha Gutay, hadi Gutay. Geylen söylüyorum. Hay ağzımın bir şeyine sinir. Dur hadi hadi anam. Hadi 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 şu görevi yapabilirim, cidden yapacağım ya. Hadi. Yaptım. Yaptım vallahi bak. Evet be. Oley be. Uh. Oh be. Ulan var ya, şu görevi geçemeyeceğim diye de streslendim ya. Cidden şu görevi geçemeyeceğim diye. Şurada bir gizli paket falan var mı acaba? Yok. Neyse. Bu şehre de ilk defa ayak basmış oldum şu an. Parçala.
Şunların paraları var ya, her zaman fazla oluyor. Da polisten nasıl kurtulacağım? Neyse ben şu bir aracı çalayım da. Şunda güzel drift çekiliyor. <laughs> Şunu. Şimdi arkadaşlar, ben genellikle şöyle bir kanalda bakıyorum. Tabi buraya kadar izleyen yoktur. Bence hiç konuşmasam mı diyeceğim de yine de söyleyeyim. Bu kanalda genellikle Counter Strike videolarının daha çok sevildiğini görüyorum. Evet. O zaman bu o videoyu daha çok ağırlık versem daha iyi olacak. Zaten bu kanalda biraz Counter üzerine de olabilir. Ee, belki güçlü bir bilgisayar falan olursa Minecraft da çekebilirim. Hem Minecraft hem Counter Strike üzerine olabilir yani. Evet. Güzel olur, evet. Oo, motosiklet alacağım ben. Gerçi buraya kadar izleyen olacak mı acaba? Olur ya. Ben pek güvenemiyorum. Gerçi buraya kadar izleyenleriniz vardır herhalde diye düşünüyorum. Ha, neyse ya aman. Oo, var ya şu klavye bozuluyor, bir türlü döndüremedim. Zırh gitti ya. Neyse. Şimdi ben en iyisi kayıt edeyim de artık kapatayım videoyu. on altı dakika oldu ya. Cidden ben daha fazla uzun tutmak istemiyorum artık. İki görev iki görev gidiyorum. Öbür görevimde artık A ile D yapacağım. Aynen. Hoppala. Ne oluyoruz? O zaman şimdiki durağımız ambulance. <laughs> Ambulans. Diyeceğim de yok, hastane. Çok çok tamam, radyoları değiştirdim. Hop hop hop, polis amca, polis amca yapma. Polis amca, polis amca. Git git. Özür dilerim. Hop geliyordu var ya, arkadan geliyordu. Dayayacaktı bana az daha. Şimdi. Ya ulan ezdim ya. Neyse. Üstümü değiştirmek zorundayım yani. Ulan hala polisler gitmedi. Ulan yine birisi ezdim. Ulan yanlış ezdim var ya. Neyse ben kayıt edeyim artık, daha fazla rahat edemeyeceğim. Çok içeri gir. Kapatacağım artık videoyu. Heh. Dur önce bir polisten kurtulmak lazım. Cidden. Ya da böyle böyle mi yapsam, aynen. Kaydet. Ay tamam ya. Neyse polis gider sonra. Hmm, hı. Şimdi. Geç polis. Ya aman neyse ben kıyafetimi değiştirip böyle kayıt edeceğim ya. Of. Lan ne güzel smokinliydim. Neyse. Yine kaldık şu kıyafete.
Evet, kayıt edeyim. Evet efendim, evet. Yani daha yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani öbür bölümde artık Island D görevlerine ağırlık vermeye çalışacağım, evet. Zaten başka da yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, öbürkü videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu sevdiyseniz like ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bay bay.